Selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Sons of the Forest rehberleriyle de beraberiz. Bu oyun dehşet bir oyun ve yeniden başlayacağız. Daha değişik konseptlerle. Gördüğünüz üzere yukarıdaki kartlardan Fırat arkadaşımızın çok güzel bir videosu vardı. elli ipucu vermişti kendisi ve gayet güzel izleniyor o video. Halen de izlenmeye devam ediyor. Bir üstesinden geleyim dedim. Ben de bir tane komple rehber yapayım dedim. Oyunu özet şeklinde nasıl oynayacağınızı bu videoda anlatacağım. Bu ipuçlarıyla hem hayatta kalmanız kolaylaşacak, tüyolar öğrenecek hem de oyunun keyfini çıkaracaksınız. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk başta nasıl hayatta kalırım? Barınağınızı hızlı inşa etmeniz lazım. İlk gün yapmanız gereken en önemli şey hızlıca bir barınak inşa etmek. Basit bir çadır bile olsa geceyi dışarıda geçirmekten iyidir. Bunun için çevredeki dalları, yaprakları, işte örtünüz var. İşte örtü bulabilirsiniz sağda solda, onu kullanabilirsiniz. Haritayı keşfetmek. Haritayı oyunun başlarında haritanın neresinde olduğunuzu öğrenin. Su kaynakları nerede? Etrafa bakın sağa sola, içilebilir su kaynakları özellikle. Deniz suyu içilmiyor bu arada, bilginiz olsun. Normal hayattaki gibi yani. Yiyecek bulabileceğiniz alanlara yakın bir yer seçmeniz gerekiyor. Suyu da kaynatarak için. İçtiğiniz suyun temiz olmasına dikkat edin. Kirli su sizi hasta edebilir. Bu yüzden bir kamp ateşi kurarak tencereyi kaynatmayı unutmayın. Tencereyi nereden bulacağım diyorsanız da etraftaki haritadaki keşif gezilerinizde çadırlarda mutlaka bir tanesine denk gelebilirsiniz. Kaynak toplamaya, ciddi ciddi loot yapmaya odaklanın. İlk günlerde bol bol odun, taş, dal toplayın. Bu kaynaklar hem barınak hem de ekipman yapımınıza çok işe yarayacak. Çünkü oyuna gerçekten ilkel başlıyoruz. Yani tabanca mabanca oyunda falan görüyorsunuz normal fragmanlarda ama ilk başta da ilk silahınız mızrak olacak zaten. İki çubuk, bir bant, işte bir de bıçakla tık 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 hallediyorsun, bu şekilde yapıyorsun. Aynı şekilde daha birçok şey, tamir kitinden tutun. Bu craft edilebilir şeyler için bol bol çantanızı doğadaki bulduğunuz şeylerle doldurun. Yerleşim yerinizi akıllıca seçin. Düşmanlardan uzak ama kaynaklara yakın bir bölge seçmek uzun vadede işinizi kolaylaştırır. Ne yapınız? Sırtınızı bir dağa verin. En basiti bu yani. Ki göreceğiniz karşıdan gelen düşmanlarınız en azından e, bir engel teşkil etsin yani. Arkanızdan saldırı almayın. Veyahut da bir su kenarı veya bir şelale kenarını seçin ki arkadaşlar inanın düşmanlar bu arada çok kolay savruluyorlar. Suya düştüğümüz zaten ölüyorlar. E, kışın ama oralar donduğu zaman gerçekten sıkıntı. Şelale ama hareket halinde olduğu için aynı zamanda nehrin karşı tarafındaysanız en azından nehrin karşı Saldırısını almamış olacaksınız. Bu çok önemli. Yerleşim yerimizi akıllı seçtikten sonra sonraki maddemiz haritayı işaretleyin. Bulduğunuz önemli bölgeleri işaretlemeyi unutmayın. Mağaralar, düşman kampları veya bol kaynak içeren bölgeler geri dönmek isteyebileceğiniz yerlerdir. Neden mi diyorum bunu? Oyunu kapattın, save ettin, girdin, loot yenileniyor. Yani o mağarada tabanca mühimmatı bulduysan oyundan çıktın, save ettin, tekrar girdin. Aynı şekilde o mermiyi, o kutuların içindeki her şey yeniden yerli yerinde oluyor. Bu da oyunun bir bug'ıdır. Bizim için bir lütuf gerçekten. Yiyecek bulmak için hızlı olun. Avlanma veya meyve toplamaya ilk günlerden başlamanız lazım. Açlık oyunda sizi hızlıca zor durumda bırakabilir. Kolay modu seçmeyin arkadaşlar. Oyundan zevk almazsınız. Etraf bolca tavşan geyik kaynarken bu oyunun keyfi çıkmaz açıkçası. Ağaç keserken de dikkatli olun. Daha önceki videomuzda da söylemiştik. Düşen odunlara dikkat edin ve yatay, yani yatay ve dairesel şekilde ağacı da keserseniz şekilde görüldüğü gibi ağaç daha çabuk kesilir ve düşüş yönünü en son vurduğunuz tarafta nişan, nişangahınız nereye bakıyorsa oraya doğru düşer, ona göre ayarlayın. Crafting sistemini keşfedin. Craft sistemini hızlıca öğrenmeye çalışın. Özellikle silahlar ve temel araçlar için hangi malzemelere ihtiyacınız olduğunu bilin. Ee, mutlaka internetten de bakın neyi nasıl craft ediliyor. Burada ben hani anlatmaya kalksam yani yüzün üzerinde, yüz ellinin üzerinde craft ürünü var. Bu <laughs> videonun içinden çıkamayız yani. Düşmanlarla da ilk günde yaklaşmayın abi. İlk başta size böyle çamurlu maymunlar gelecek abi. Cins cins sesler çıkaracak. Onları abi sallamayın abi. Salın gitsin, gitsinler yani. Size hiçbir zarar vermezler abi. Öyle anca havlarlar. Unutmayın, havlayan it ısırmaz. Siz de sallamayın. Eğer siz onlara saldırdığınız anda onlar da artık o bu adam geldi bizim içimizden geçmeye gelmiş buraya deyip toplaşarak gelmeye başlarlar. İlk başta düşmanca olmayın. Kendinizi savunacak güçlü ekipmanınız olmadan da kesinlikle yüzleşmeyin. Bu oyunda şimdi kaynak yönetimi ve crafting'i nasıl yapacağım? Depolama alanları kurmam lazım. Toparladığınız kaynakları düzenli tutmak için küçük depolama alanlarını inşa etmeniz lazım. Hepsinizi çantanızda taşıyamıyorsunuz her şeyi. Bu yüzden base'inize mutlaka taşı, eti, işte her yerden toplayacağınız ekipmanları depolayacağınız raflıklar hepsi kitapta var. X'e bastığınız zaman inşa kitabı açılıyor. Buradan inşa edebiliyorsunuz. Mutlaka inşa edin. Bu zaman kazandırır ve işinizi gerçekten kolaylaşır. Kışı da güzel atlatırsınız. Kış mevsiminde hayatta kalmak çok zor bu arada oyunda. Eğer en zor modda oynuyorsanız. Balta ve mızrak yapımı da önemli. Crafting'e hadi gireyim bari. İlk yapmanız gereken ekipmanlardan biri balta ve mızrak, e, mızraktır. E, zaten balta size geliyor ama etrafta da gezinerekten baltayı bulabiliyorsunuz zaten. Odun kesebiliyorsunuz. Mızrak, anlatmıştım mızrağı nasıl yapılacağınızı. İlk tekrar ediyorum. İki tane çubuğu yan yana getirip bir tane bant ve bir bıçakla tamam hallolabiliyor. Hem avlanabilir hem de düşmanlara karşı kendinizi savunabilirsiniz. Tuzaklar kurmayı unutmayın arkadaşlar. Hayvanları yakalamak için basit tuzaklar kurabilirsiniz. İşte kapanlar veyahut da, e, düşmanlara yönelik tuzaklara da hayvanlar yakalanıyor mu bilmiyorum ama bir denemek lazım. Deneyen varsa aşağıda yorumlara yazabilir. E, bu tuzakları kurmak sürekli avlanmaktan daha verimli bir yöntem. Sabah uyuyorsun, e, gece uyuyorsun, sabah kalkıyorsun, tuzağa bakıyorsun. Oh, hem nehirdeki tuzaklara işte balık tutulmuş, işte normal çimlerin üzerine bakıyorsun, yaptığın tavşan tuzağı, hop içinde bir tavşan var. Oh güzel, kahvaltın hazır, devam ediyorsun. Ateşi her zaman hazır tutman lazım. Bir kamp ateşi hem yiyeceklerinizi pişirmenizi hem de geceleri ısınmanızı sağlar. Ayrıca etrafınızı aydınlatmak da önemlidir. Yapay meşaleler var. E, yapay demeyeyim aslında, gerçek ve sönmek bilmeyen meşaleler var. Onları da bir odun ve bir bez parçasıyla craft edip istediğiniz yerlere koyabilirsiniz. Tabii ki daha sonrasında işte güneş enerjisi, aküler toplayıp lambalar da inşa edebilirsiniz ama en kolay yolu meşaleler yapıp sağa sola duvara monte edip e, gerekli aydınlatmayı base'inizde sağlamak. Yemekleri boşa harcamayın abi. Pişirdiğiniz yemekleri hemen tüketin veya saklayın. Bozulmuş yemekler sağlığınıza gerçekten zarar veriyor. Pişirdiğiniz yemekleri de kaliteli pişirmeyi unutmayın abi. Isısını yakmadan veya çiğ bırakmadan yerseniz aynı zamanda health barınız da dolar, sağlık barınız ve gücünüz de dolar. Yemek bozulursa ise sağlığınıza zarar geliyor. Genellikle gücünüz düşüyor. Aynı zamanda oyunun içinde zorlanmalar, normal staminanız daha çabuk erken tükeniyor. Balık avlamada bir konu. Eğer bir su kaynağının yakındaysanız balık avlayarak sürekli bir yemek kaynağı elde edersiniz. Bunun için de Kelvin'i kullanabilirsiniz. Kelvin'e diyorsun ki kardeş bize balık getir, balık tut getir bakalım diyor. Önüne sallıyor adam. Zaten avare avare gezmekten dolayı başka işe yaramayan adama anca bu işi verirsin. Bir de odun taşı falan filan. Kelvin'e geleceğim sonra. Geleceğim ama şimdi kendi farming alanlarınızı kurmanız lazım. Uzun vadede hayatta kalmak için sebze veya meyve tarlaları kurmak. Nedir bu abi? Saksılarda gerekli bitkileri ekiyorsun abi. İşte dağ çileğinden tut bir sürü meyve, işte ilaçların yapımı için zehirli bitkiler falan hepsi yetişiyor abi. Bunları da kullanabilirsiniz. Saksılar özellikle base'inizin yakınına bahçıvanlık yapmakta fayda var. Barınakları da yükseltmeyi unutmayın abi. Nasıl? Basit bir çadırda başladığınız barınağı zamanla da geliştirin abi. Sağlam taştan yapın. Yani sonuçta bu adamlar geliyor yıkıyor çatara patara. Çitler yapabilirsiniz. Dış dışarısı sağlam ve güvenli olsun diye. Gözlem kulesi de inşa etmenizde fayda var. Oyunda zaten var. X kitabına bastığınızda gözlem kulesi koyabiliyorsunuz. Bir gözlem kulesi inşa ederek çevrenizi kolayca gözetleyebiliyorsunuz. Düşmanlara karşı hazırlıklı olabiliyorsunuz. En azından üstteyken o yukarı çıkamıyor. Gerçekten yukarı çıkamıyor. Denedim. Ya gelmiyor abi, etrafında gezinip diye bağırıyorlar yani yamyamlar. Malzemelerinizi de iyice paylaştırın. Çantanızdaki eşyaları dikkatli şekilde paylaştırın. Gereksiz ağırlıklardan kurtulursanız hareket kabiliyetiniz ve hızınız artıyor. Gel gelelim savunma ve düşmanlarla mücadele nasıl olmalı abi? Çevrenize tuzaklar kurun abi. Düşmanlar sizi rahatsız etmeye başladığınızda Çevrenize savunma tuzakları kurun abi. Evinizin, base'inizin her yeri tuzak olsun. Dikenli bariyerler yapabilirsiniz çubuk ve taşlarla. O zaman ağırlık tuzak tuzakları işte düşmanları yavaşlatır. Aynı zamanda size zaman kazandırır. Ve gece vaktinde sessiz kalın abi. Diyelim ki gece vakti uyumadınız. Gece vaktinde çok ses çıkarmayın. Varsa ateşinizi söndürün. Ateş yakıyorsanız bile içeride bir yerlerde yakın. Şöminede falan düşmanlardan saklayacak bir barınakta olun ateşinizi. Düşman hareketlerini de gözlemleyin. Oyunun yapay zekası gerçekten çok iyi yamyamlarda. Düşmanların davranışlarını anlamak onların zayıf noktalarını keşfetmenizi sağlıyor. Bazıları size hemen saldırmadan izleyebilir. Bu fırsatı savunma hazırlıkları yaparak için kullanın. Gerçekten bir yamyam ve görüyor seni yabancı böyle. Bakıyor şöyle bir. Böyle bir kesiyor. Hele bu bir tane goril gibi bir tane iri yarı olan var. O bildiğin egosundan dolayı size saldırmıyor. Sadece size böyle bir sopayı uzatıyor. Sen kimsin lan cinsinden bakıyor böyle. Yani o sırada onu yaparken abi çatara patara girin abi. Direkt hiç affetmeyin. Silahlarınızı da yükseltin abi. Elinizdeki silahları mümkün olduğunca yükseltin. Ee, örneğin basit bir sopayı eklediğiniz işte ee, bir halat ve işte tüy vesaire oklarla, yani kısacası ekipmanda crafting'e devam edin. Ok yapabiliyorsunuz. İşte e, mağaralarda bir şey keşfettik, e, bir makine var. Spoiler vermeyeyim. Onu keşfettikten sonra onu inşa ediyorsunuz. Bir e, yapım reçetesi var. Onu yaptıktan sonra etrafta bulduğunuz silahları yükseltebiliyorsunuz. Hasarı yükseliyor. Bunları zaten daha sonrasında e, oynarken zaten size göstereceğiz. Ekiple de yeniden oyuna dönüyoruz. Grup halindeki düşmanlara kesinlikle saldırmayın abi. Yani basit modda oynuyorsanız saldırın abi, acımayın. <clears throat> Ama birden fazla düşmanla tek başınıza karşılaşmak çok riskli. Özellikle oyunun normal ve zor modunda. Bu tür durumlarda saklanmak veya kaçmak daha mantıklı bir seçenek olabiliyor. Ee, yay ve ok yapımı ise çok önemli. Uzun menzil saldırılar için yay ve ok yapmayı öğrenin. Hemen veriyorum tarifi. Bir tane çubuk alıyorsun, bir tane tüy alıyorsun, bir tane de daş alıyorsun. Tabii ki normal okları da bulacaksınız. Normal arbalet oku, bolt yani veyahut da normal e, normal ok atarın okları, yani gerçek günümüz yarışma okları var ya, onların oklarını da bulabiliyorsunuz. Onları ise gene crafting yapabiliyorsunuz. İşte elektrik çarpan ok, belli malzemeleri bir araya getirince patlayıcı ok, zehirli ok. Bunlar yani düşmanlarınızı alt etmeye, özellikle de mağaralarda büyük bossları yatırmanıza yarayan craftlardır abi. Düşmanlarınızı da kandırabiliyorsunuz oyunda. Bazı düşmanları dikkat dağıtıcı şeylerle oyalayabiliyorsunuz. Örneğin ses çıkaran bir tuzak veya yiyecek bırakmak onları başka bir yere yönlendirebiliyor abi. Veyahut da abi bir e, yamyam base'i bastın. Yamyam base'inde genelde bir tane mutanttır. Mutantlarla yamyamlar düşmandır abi. Onlar dost değildir yani. Mutantı çözdüm bağladığı yerden. Bırak mutant halletsin abi. Sen sonra mutantı hallet. Sıkıntı değil.
Şimdi aynı zamanda saklanma taktiklerini öğrenmeniz gerekiyor. Düşmanlardan saklanmak için uzun çalılıkları veya karanlık alanları kullanacaksın abi. Fark edilmek, fark edilmek gerçekten anında sizi bitirebiliyor oyunda. Fark edilmeden ilerlemek bazen savaşmaktan gerçekten daha etkili. Ve şimdi ileri düzey hayatta kalma taktiklerine geçelim. Mağaraları kesinlikle keşfedin abi ama dolu keşfedin. Yani üzerinizde silah ve tam yani teçhizatlı girmeniz lazım mağaralara. Çünkü mağaralar en zor yerlerdir. Mağaralardaki lootlar da en güzel lootlardır abi oyundaki. Değerli kaynaklar, ekipmanlar içeriyor bu mağaralar. Ancak bir o kadar da tehlikeli. Hazırlıklı gidin ve bir yedek silah bulundurun. Korkusuzca da araştırın abi oyunu. Oyun dünyasını keşfedin. Gizli bölgeler çok oyunda. Nadir bulunan kaynaklar oyunda avantaj elde etmenizi sağlıyor abi. Her yeri gezin. Adanın her yerini gezin. Bunun içinse buggy kullanabilirsiniz. İşte normal buggy dediğim bu arada golf arabası veyahut da V Knight diye bir şey var, böyle ayaklarının arasına alıyorsun bir tane tekeri, ilerliyorsun hızlı bir şekilde. Oyunda öyle hızlı ilerleyebiliyorsunuz. İletişim cihazlarını da e, multiplayer oynuyorsanız mutlaka kullanın. Birbirinize konuşu, yani ekipçe girmiyorsan, yabancı adamlarla giriyorsan ki e, tek oyna tek oynamadığını varsayaraktan bunu söylüyorum yani. İletişim cihazlarla abi anlaşıp beraber e, N P C'lerle bağlantı kurabiliyorsunuz. Kelvin'i kullanmada gerçekten ayrı bir rehber gerektiriyor gerçi Kelvin'i kullanmada. Boş, e, boş boş geziyor dedik ama yani <clears throat> oyunda çok işe yarabiliyor. Balık tutturabilirsiniz, İnşaatları tamamlatabilirsiniz, odunları getirtebilirsiniz, odunları kestirebilirsiniz. Bir sürü daha özellik var Kelvin'i. Kelvin'i keşfedin abi. Oyunun başında neler yapabiliyor? E, elinizdeki not defterinden bakabiliyorsunuz neler yapabildiğine. Hepsini tek tek deneyin önce bir. Kelvin'i gerçekten iyi bir yardımcı oyunda. Ve o yattığında sakın kurtarmayın abi. Sakın vurmayın. O ölürse bir daha geri gelmiyor. Önceki kayıt dosyanızdan açmanız gerekiyor. Yamyamlar saldırdı. Kelvin'i yatırdılar ya. Hemen kaçın abi oradan. Kelvin gerçekten e, öyle kalıyor. Hani öldürmüyor yamyamlar yatırdıktan sonra. Sizin peşinize düşüyor. Yamyamlara gittikten sonra git Kelvin'i kaldır. Hiçbir şekilde uzun öyle kaldıkça ölmüyor, merak etmeyin. Ee, ihtiyacınız olanı depolarda saklayın dedim zaten. <clears throat> Doğal çevreyi de kullanmak çok önemli düşmanlarla karşılaştığınızda. Yamyamlar yüzemiyor abi. Base'inizi su kenarlarına veya uçurumlara inşa ederseniz yamyamlar koşulu saldırıları yaptığında çekilmeniz yeterli abi. Uçarlar, ağaçlar, engelleri kullanarak avantaj sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi başta anlatmıştım zaten. Geriye doğru hani gerinizde bir dağın olması, taş veya yamyamların ulaşamayacağı engeller. Kısacası coğrafyadan faydalanarak base'inizi kurun. Güneşten de faydalanın. Güneş enerjisi panelleri kurabiliyorsunuz biliyorsunuz güneşte. Gün ışığında daha iyi bir görüşe sahipsiniz en basitinden. Keşif ve avlanma gibi işleri abi gündüzleyin yapın. Gece yatın abi, yatın. Ve pijama giyip yattığınızda bu arada e, uykunuz ve enerjiniz daha hızlı doluyor. Bilginiz olsun. E, o da ek bir bilgi vereyim. Gece düşmanlara karşı da hazırlıklı olun. Gece düşmanlar çok daha saldırgan. Kamp alanınızı Ee, ya çok ışıklandırıp tetikte olacaksınız abi, düşmanlar nerede diye, ya da gerçekten saklanacaksınız. Hiçbir koşulda, e, ışık yakmayacaksınız ama bu ikinci söylediğim çok işe yaramıyor. Buluyorlar sizi bazen. Savaşmak zorunda kalabiliyorsunuz. O yüzden bir ışık olsun. En azından düşmanınızın nereden geldiğini görebilirsiniz. Savaşabilirsiniz. Harita işaretlerini de güncel tutun. Yeni keşfettiğiniz alanları işaretleyerek ileride tekrar bulmanızı kolaylaştırabilirsiniz. Aynı şekilde sabırlı olmanız lazım abi bu oyunda. Sons of the Forest dikkat ve sabır isteyen bir oyun. Acele etmeden planlı bir şekilde hareket etmek uzun vadede daha faydalı olur. Ekstra ipuçlarına devam ediyorum abicim. Fırtınalardan korunun, yani yağmur yağdığında. O barınakta kalın abi. Açık havada yakalandığınızda daha fazla enerji kaybediyorsunuz. Karda da daha fazla üşüyorsunuz. Aynı şekilde silahlarınızı da onarabiliyorsunuz. Silahlar hasar aldığında tamir edin. Kırık bir silah hani tamir şeyiyle yapabiliyorsunuz. Silah dediğim bu arada tuzaklardan bahsediyorum arkadaşlar ve binalardan. Bir tamir kiti vardır. Bir taş, bir halat ve bir çalı parçasından yapılıyor yanılmıyorsam. Tamir edebiliyorsunuz. Arkadaşlarla oynamayı gerçekten deneyin. Multiplayer çok zevkli oluyor bu oyunda. İşbirliği yaparak görevler daha hızlı oluyor. Kelvin'le beraber zaten müthiş bir şekilde hızlıca base inşa edilebiliyor. En çok kullandığınız malzemeleri çantanıza kolayca ulaşabileceğiniz bir sıraya koyun. Bir numaralandırabiliyorsunuz. Mesela tabancayı ben bire koyarım abi veya baltayı en çok kullanıyorsam baltayı bir numara, bire basınca direkt onu yapıyor. Çantayı açmadan yapabiliyorsun bunu. Ee, düşmanları izlemeyi kesinlikle öğrenin. Düşmanların hareket yollarını analiz ederek savunma tuzaklarını doğru yerlere kurun. Ee, kıyafetleriniz zaten ana göre kıyafet giyin. Hava soğuksa kalın bir şeyler giyin ki enerjiniz çabuk dolmasın, üşümeyin. Mevsimine göre giyinin yani. Giyecekler zaten lootlardan sağda solda bulabileceğiniz şeyler. İlaç ve bandaj bulundurmanız lazım. İlaç ve bandaj dediğim ilaç yani. Ee, bu haplardan tak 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 alıyorsun, hemen geliyor. Zaten ee, çok güzel ipuçları olan bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum bu arada. Benim bahsetmediğim bir sürü şeyden bahsediliyor. Ben sadece oyunun genel rehberini şu anda çıkarıyorum. Karışık otlardan da ilaçlar üretebiliyorsunuz. <clears throat> Yeni bölgelere de adım atıyorsunuz. Keşfedilmiş bölgelerde gerçekten büyük ödüller var abi. Haritayı gezmeyi unutmayın. Son olarak da unutmayın ki bu bir oyun. Eğlenmek için burada olduğunuzu aklınızdan çıkartmayın. Zor anlar bile keyifli bir maceraya dönüşüyor bu oyunda. Sons of the Forest'ta elliden fazla ipucunu sizlerle paylaştım. Umarım bu bilgiler oyunu daha rahat oynamanıza ve oyunun tadını çıkarmanıza yardımcı olur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ipuçlarınızı paylaşarak diğer oyunculara da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.